Son bir haberimiz daha var bugün sizlerle paylaşacağımız. Türkiye'nin en genç kadın pilotu Burcu Burkut Erenkul'la ilgili. Ne güzel ismi varmış ya. Burcu Burkut Erenkul yine şeref kürsüsünde yerini aldı. Birinciliği talihsiz bir kaza sonucu kaçıran Burcu Erenkul hedef büyüttü. Şimdi yurt dışına açılıp Türk bayrağını dalgalandırmak için mücadeleye devam ediyor.
Sudan geçti, tepelerden uçtu. Yıl boyunca pistlerin tozunu attı. Tüm yarışlardan puan aldı. Ama son yarışa geldiğinde şanssızlığının kurbanı oldu.
Birazcık karlı bir zeminde, biraz soğuk bir hava şartında yarıştık. O yüzden topraktan asfalta çıktığımız bir noktada maalesef köprüye çarptık.
Türkiye Ralli Şampiyonası 2013 yılı 7 yarışta tamamlandı. Türkiye'nin en genç ralli şampiyonu Burcu Burkut Erenkul son iki yarışa kadar birinciydi. O kaza yüzünden birinciliği kıl payı kaçtı.
Bizim için şanssız bir şekilde bitti ama yine de Türkiye ikinciliğini kazandık. Çünkü zaten güçlü bir otomobile karşı yarıştık biz bu sene. Bizim otomobilimiz biraz güçsüz kalmıştı. Ona rağmen üzülmedik, her şey yolunda. Bu da bir başarı diye düşünüyorum.
Türkiye'nin en genç ralli şampiyonu Burcu'nun asıl hedefi ise Türk bayrağını yurt dışında dalgalandırmak.
Avrupa Rally Şampiyonası'nda ve Dünya Rally Şampiyonası gibi çok iki önemli organizasyon söz konusu. Aslında bu sene Avrupa Rally Şampiyonası'nda genç sporculara yönelik bir klasman da açıldı. Ben burada yarışmayı çok istedim ama maalesef bütçemin çok çok üzerinde.
2012 yılı şampiyonu, 2013'ün ikincisi Burcu Burkut Erenkul'un işte o yarışlara katılabilmesi için sponsora ihtiyacı var.
Bayrağımızı dalgalandırmak hepimiz için gurur verici olur diye düşünüyorum.
Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olmak zor mu, uzak mı sizin için?
Tabii ki çok kolay hedefler değil bunlar. Çok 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 çalışmak lazım.
Söz veriyorsun.
Tabii ki söz veriyorum.